Hadi geri gel. Acele etmeyin.
Camı açın, camı efendim.
Efendim bir camı açabilir
Camı açabilir miyiz? Bir müsaade edin.
Bir soru, soru cevap imkanı sağlayalım.
Geri gelin. Ya, ne oldu, hiçbir şey çekemiyoruz. Geri çekilin de şöyle rahat rahat.
Buyur, buyurun arkadaşlar.
Arkadaşlar şöyle.
Efendim.
Efendim Bursa, Bursa Savcısı da bir soruşturma başladı.
Efendim şurada bir fotoğraf alabilir miyiz? Yani kameralar
Arkadaşlar müsaade edin. Plaka bin.
Devlet Bahçeli'nin bin dokuz yüz seksen iki
E bu bir... Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Burayı kapatıyoruz. Arabayı yan
Gümüşlük ve içeride de Ferdi Tayfur.
Abi kaseti çıkarabilir misin?
Çıkaramam.
Bir kez daha
Göremiyoruz ki abi.
Arkadaşlar teşekkür ediyoruz. Yolu tıkadık.
Kim diyor lan? Vallahi öyle haber geldi. Öyle mi?
Abi kapatır mısın?
Habertürk. Habertürk.
Kapat.
Tamam bir de çek.
Yürü yürü Harun yürü.